Geldi ya. Bakayım. Hey, ne oldu Banu Alya? Anneciğim skuterdan mı düştün? Neren acıdı? Göster bakayım anneye. Neren acıdı? Ay çok mu acıyor? Acıyor mu? Dur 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 şunu çek bakalım. Anneciğim niye dikkat etmedin? Dur bir göster bakayım, otur. Bacağını göster bakayım. Neresi acıdı? Bu mu acıdı, bu mu? Hangi bacağın acıdı? Neresi acıdı? Dur aç bakayım. Aç anneciğim, aç aç. Allah seni Banu Alya. Çok kızarmış. Ne yaptın böyle? Kalk bakayım ayağa. Kalk ayağa. Çok mu acıyor? Yürüyebilecek misin? Bekle dur, ayakkabılarımı getireyim, hemen hastaneye gidelim. Tamam mı? Bekle anneciğim. Geldim anneciğim, dur. Şu ayakkabılarımı giyeyim hemen gidelim, dur. Tamam sakin ol. Doktora gideceğiz. Doktor hemen iyileştirecek, tamam mı? Yürü. Yürü sen asansör çağır hadi. Ben şu kapıyı kapatayım. Heh. Yürü. Asansör çağır. Yavaş yavaş yürü, yavaş yavaş, tamam mı? Dikkat et. Heh. Geç. Nasıl vurdun sen? Nasıl çarptın ayağını? Heh. Ya kızım ya niye dikkat etmiyorsun? Bir daha tek başına skuterla dışarı çıkmak yok, tamam mı? Geç. Hadi geç anneciğim, geç. Ay doktor ne verecek acaba sana? Sıfıra bastın mı? Sıfıra bas, hemen gidelim anneciğim. Sıfıra bas. Heh, orada bak. Heh, evet o anneciğim, bas. Tamam sakin ol. Şimdi doktora gideceğiz. Doktor hemen iyileştirecek, tamam mı anneciğim? Allah basmadık mı Banu Alya? Niye tıt tıt ediyor bu asansör?
Ne baktın?
Dur bir de ben basayım. Heh, tamam anneciğim. Tamam anneciğim sakin ol, dur bir vuralım. Dok. Heh, müsaitmiş, geç. Geç anne. Aç kapıyı. Geç yere. Geç. Doktor.
Buyurun, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hocam yine rahatsız etti, kusura bakmayın ya.
Olur mu, ne rahatsız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Banu Alya skuterdan düşmüş hocam.
Neyiniz var? Allah Allah, geçmiş olsun. Neyin var Banu Alya?
Çok sağ olun.
Neren acıdı kızım? Bacağın mı acıdı? Tamam, bakıyorum ben. Sen şöyle bir yat. Gel kızım. Tamam. Acıyor mu? Evet.
Anneciğim ya nasıl çizmişsin ya?
Evet, evet, evet.
İnanmıyorum ya. Tamam ağlama, doktor hanım iyileştirecek anneciğim.
Tamam.
Sakin ol, tamam mı?
Annesi niye verdin be sen buna stikörü ya? Çocuk daha küçük. Olacak iş değil.
Hocam ya çıkmıştı dışarı arkadaşlarıyla oynamak için. Benim de biraz işim vardı. O arada düşmüş.
Aman annesi yapma lütfen.
Anneciğim niye dikkat etmiyorsun ya? Nasıl acımış şuna bak ya.
Çocuk değil, siz dikkat edeceksiniz annesi. Küçücük çocuk bırakılır mı stikörle falan çok sokağa?
Doğru hocam. Doğru.
Dur kızım, şimdi ben hem süreceğim, acımayacak, tamam mı? Ben acı, acımayacak, acımayacak.
Ay anneciğim acıyor mu Banu Alya ya?
Şimdi uyuşturacağım ben kızımı.
Hocam ağrı kesici krem herhalde o, değil mi?
Evet, evet, ağrı kesici. Hiç ağrısı kalmayacak.
Ay.
Acıyor.
Ay anneciğim bak.
Tamam Banu Alya, tamam tamam.
Gitti anneciğim, çoğu gitti bak.
Bak gitti, çok az kaldı. Şimdi acımayacak annesi.
Azıcık kaldı. Doktor saracakmış anneciğim. Saracak, iyileşecek, sonra da evimize gideceğiz, tamam mı?
Evet şimdi sarıyorum. Tamam Banu Alya'cığım, tamam. Acımayacak. Şimdi iyileşecek.
Anneciğim tamam, sen bu tarafa bakma, diğer tarafa bak, tamam mı anneciğim?
Yok annesi bir şey yok. Şu anda acımaz. Ben ona ağrı kesici melhem yaptım.
Tamam. Ay hocam ya. Ay. Hocam çok ağrısı olur mu ya?
Annesi lütfen bundan sonra da yok yok.
Ağrısı olursa kalpol falan verebilir miyim ağrı kesici şurup?
Yok yok yok. Evet verebilirsin. Şimdi ateşine de bakacağım ben Banu Alya'nın.
Tamam. Tamam hocam.
Hı, tamam. Yok acımayacak.
Tamam annem, sakin ol. Şimdi krem sürdü ya, uyuşturmuş şimdi ağrını, biliyor musun?
Evet evet. Hı, tamam Banu Alya'cığım, tamam tamam.
Baksana geçti hemen.
Tamam. Tamam canım benim. Ben şimdi bir de ağrı kesici şurup vereyim Bah- Banu Aliye'ye.
Tamam.
Bir de ateşini ölçeyim annesi.
Anneciğim ne demek istemiyorum.
Hayır isteyeceksin.
O zaman serum yapar doktor hanım. Nasıl hocam ateşi?
Ya biraz ateşi de var bu Banu Aliye'nin.
Hii, anneciğim niye böyle oldu? Sen yine hastalandın mı Banu Alya?
İstemiyorum.
Hayır istiyorsun şurup.
Anneciğim bir kaşık hiçbir şey olmaz. Tatlı şurupmuş hem bu.
Şurup içmezse serum veririm Banu Alya. Tamam. Şurup mu?
Banu Alya.
Serum mu? Şurup içeceksin, serum mu vereyim ben?
Hangisini istiyorsun söyle bakalım hadi.
Hangisini istiyorsun?
Çayı.
Tamam o zaman anlaştık. Anlaştık annesi, şurup veriyorum ben Banu Ali'ye.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz.
Önemli değil. Ne demek hanımefendi. Ama sizler de çocuklarınıza dikkat edin. Yalnızca sokaklara göndermeyin.
Ay Banu Alya, pembe şurup Banu Alya'nın en sevdiği.
Hadi Banu Ali'ciğim. Evet, pembiş. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ay çok güzelmiş değil mi anneciğim? Banu Alya başka bir yerini ağrıyor mu? Sanki kolunu da tutuyordum bir ara. Hocam bir kolunu falan da muayene eder misiniz? Gelirken kolunu da tutuyordu çünkü.
Tabii bakalım, bakalım. Gel Banu Ali'ciğim, biraz yat böyle. Yat. Hangi kolun ağrıyor kızım? Hangisi? Hangi kolun ağrıyor Banu Ali'ye? Bu mu? Ver bakayım.
Hocam e, aynen onu mu tutuyordu? Diğerini mi tutuyordu acaba? Ben hatırlamıyorum ya.
Bir şey yok annesi. Kolu iyi. Yok. Çocuk da bir şey demiyor. Bir de buna bakayım. Geldiniz. Annen öyle dedi kızım. Bir bakalım.
Evet hocam bakalım da çünkü bir daha gelemeyiz artık. Akşam da oldu.
Sanki şu düşmüş gibi de. Bir hafif şey var da yok, ondan bir şey olmaz.
Ay tüh.
Ağrı kesici verdim, iyi olacak Banu Ali'ye. Tamam mı Banu Ali'ciğim?
Tamam. Hocam bu ağrı kesiciyi kaç saatte bir verebilirim ben?
Ya altı saatte bir verebilirsin.
Tamam.
Tamam. İyisin değil mi şu anda Banu Ali'ciğim? Bacağın acıyor mu?
Acıyor.
Ya tabii ki az acır canım.
Ay.
İdare edeceksin artık.
Anneciğim dikkat edelim bundan sonra, tamam mı? Hadi gel. Buranı daha fazla meşgul etmeyelim anneciğim. Hadi gel inelim.
Hadi gel o zaman. Gel bakalım. Ben alayım, ben yardımcı olayım size.
Tamam. Gel bakalım.
Haydi hoppa.
Çok sağ olun hocam ya.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Ne demek, görevimiz.
Hadi. Hadi anneciğim gidelim.
Yine bekleriz. Hadi hoşça kalın.
Çok sağ olun hocam.
Güle güle, bay bay.
Kolay gelsin. İyi günler. Hadi yürü anneciğim, yürü hadi çıkalım. Kızım ne yapıyorsunuz? Allah kafanız falan çarpacak birbirinize. Bu nasıl oyun böyle? Böyle oyun olmaz.
Bana bir, iki,
Ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsunuz kızım? Kafanız falan çarpacak. Durun diyorum Bahar, Banu Alya. Anneciğim yapmayın. Kızım Allah'ım Bahar. Kızım kafanızı çarpacaktınız bak, yapmayın diyorum. Hayır kızlar. Bak bir daha yaparsanız gerçekten kızacağım. Bahar, Banu Alya. Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim, size dedim değil mi? Kafanızı çarpacaksınız dedim. Ya nereniz acıyor? Kafanızı vurdunuz. Hii, çok mu acıyor kafa? Kafan mı acıyor? Of, ne yapacağız şimdi bakayım da Banu Alya. Ya size yapmayın dedim. Ne olacak şimdi? Kafanız çok acıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ay, neredeydi benim telefonum ya? Hemen bir doktora arayayım. Ya durun, beni telaşlandırmayın. Yanlış yere arayacağım şimdi. Sakin olun, durun. Ay numarası kaçtı bunun ya? Ay neyse rastgele çevireyim bir şeyler bari. Alo alo doktor bey mi?
Alo, sesiniz çok geriden geliyor.
Ay doktor bey aradım ben ama kızlarım düştü, kafaları çarptı, hemen gelebilir misiniz?
Evet, tam yerini aradınız. Ben Kaptan Korsan Doktor Gökhan.
Ay o nasıl isim ya?
Buyurun lan.
Korsan mı? Ay neyse yapacak bir şeyim yok. Hemen gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum uçağa atlayıp.
Tamam. Ay uçağı mı? Ee, çok geç olmaz mı?
Hiç geç olmaz. Telefondan konumunuzu görüyorum. Hemen oraya geliyorum.
Tamam kapatıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay kapattım kızlar. Sakin olun, birazdan doktor mu, korsan mı, kaptan mı ne bir şey gelecek, merak etmeyin. İyileştirecek sizi. Kızım tamam geliyor, sakin olun, susun bir dakika. Geliyor mu? Bir ses geldi sanki. Ah ay sen de kimsin?
Tamam, nerede?
Ay ha korsan gelmiş kızlar evimize, Allah.
Evet, korsan doktorum ben.
Ya korsan ben seni çağırmadım ki, ben doktor çağırdım.
Nasıl doktorum ben?
Ha, nasıl doktorsun?
Gemilerde hastaları ben tedavi ediyorum.
Allah'ım ya Rabbim, evimize yanlışlıkla korsan gelmiş.
Evet.
Ay ya tamam biz biz sizi çağırmadık.
Hayır tabii ki de. Korkmayın benden.
Çıkar mısınız evimizden?
Lütfen bir saniye. Saçlarım lüle lüle, hastaları tedavi ederim güle güle.
<laughs>
<laughs> Bu da benim sloganım.
Ay doktor bey, ikisi de hasta.
Hasta kim?
İkisi de kafasını çarpmıştı.
Ne oldu bunlara?
Kafalarını birbirine vurdular. Biri o taraftan koştu, biri bu taraftan, sonra sonra bum.
Gemiden mi düştüler yoksa?
Hayır hayır gemi falan yok, biz evdeydik.
Burada doktor yok mu? Beni niye çağırdınız binlerce kilometre uzaktan?
Bilmiyorum.
Karayiplerden geldim sizin için.
Doktor bey bilmiyorum.
<laughs>
Bahar anneciğim azıcık kalk bakayım, doktor bey bir baksın. İyi kötü yine doktordur anneciğim.
Kafasını mı vurdu?
Evet ikisi birbirine kafasını vurdular güm diye.
Bura mı? Bura mı? Bura mı?
E, kafası kafası. Ha, Türkçe anlıyor musunuz?
Evet tabii ki de ben her dili biliyorum.
He, tamam. E, Turkish.
İngiliz. İngiliz.
Turkish.
Fransızca. Bütün dilleri biliyorum ben.
Tamam. E, doktor bey e, kafasını çarptı.
Siz de mi hastasınız?
İkisini de kafasını birbirine vurdu doktor bey.
Bu, bu kız Rus mu?
Hayır Rus değil, o benim kızım.
Bu?
E, o da Türk. İkisi de Türk.
Türk müsünüz siz?
Evet ikisi de Türk.
Wow, çok güzel.
Doktor bey artık tedaviye başlar mısınız?
Bakalım hemen tedavimize.
Ya kafama diyor.
Öncelikle benim sloganımı söylüyorsunuz. Saçlarım lüle lüle, tedavi ederim kızları güle güle. <laughs>
Ya doktor bey küçük onlar.
İyileştiniz mi?
Onlar söyleyemezler onu. Hemen tedaviye başlar mısınız?
Söylemem lazım. Kafanı mı vurdunuz?
Evet kafa kafa.
Sen de yanaş bana doğru.
Banu Ali sen de yaklaş.
Küçük yumurta. Oo, çok güzel bir kızlarmış bunlar. <laughs> Tedavi edeceğim sizi şimdi.
Allah'ım nasıl bir tedavi şekli?
İkinizin de ağzına bakmam lazım.
Çok korkuyorum. Ne oldu doktor bey?
Oo, ağzında bir şişlik görüyorum.
Ee, ne oldu? Acaba kafasını vurdu. Boğazı mı şişti? Olabilir mi?
Olabilir. Bu çocuklarda bir eksiklik görüyorum.
Nasıl bir eksiklik?
Bu çocukların üstünde altın yok, gümüş yok.
Ne altını, biz altın nereden bulalım? Altının gramı kaç paradı Korsan Bey, siz biliyor musunuz?
Aha, bizim orada var, çok vardı. Söyleseydiniz bana size sandıkla getirirdim.
Ay gerçek mi?
Ama bir sürprizim var size.
Çok borcumuz var. Ne sürpriziniz var?
Biraz sonra iyileştireyim önce hastalarımı.
Ha, tamam. Ay kızlar yoksa Banu Ali altın mı getirdi bize?
Ağzınızı açın bakayım. Oo, çok güzel.
Altın getirdiyse. Ay, inşallah altın getirmiştir.
Tedavileri çok güzel. Kulağına bakayım.
Ay bilmeden çok güzel bir yeri aramışım ben.
Azıcık kulaklarını temizle. Çok pis bu kızların kulakları.
Aa, yeni banyo yaptılar halbuki.
Uy, evet çok kötü.
Gerçekten mi? Çok mu kir?
Evet çok kötü. Hemen ateşlerine bakalım.
Neyse doktor bey başı, başları ağrıyor bunları. Röntgene falan ihtiyaç var mı? Hastaneye gitsek mi?
Hiçbir şeye gerek yok. Buradayım.
Tamam.
Korsan Kaptan Gökhan burada.
Tamam.
Hepinizi tedavi eder.
Tamam doktor bey.
Öksür bakalım. Evet bura öksür.
Nasıl ciğerleri? Ama beyni de... Aa kafasını...
Siz karışmayın.
Ay pardon tamam.
Bizim orada tedaviler bu şekilde.
Korsan Bey. Allah Allah çok tuhaf.
Öksür. Sen de öksür. Konuş. Konuşamazsın tabii. Ağzında bu var. Çıkar da öyle konuş. Ateşim otuz beş.
otuz beş mi?
Mi?
Ne?
Pardon, derecem yanlış göstermiş. otuz altı buçuk.
Heh, tamam ha.
Çok güzel.
Yani bir an beni korkuttunuz Korsan Bey, doktor bey. Yani size nasıl hitap edeceğimi de bilemedim.
Bu senin olsun. Bu senin olsun. Bir daha bir saniye olmaz.
Bunda ver ya.
Sırtını.
İyileştiler mi şimdi doktor bey bunlar?
Çok az bakacağım şimdi. Evet. Hemen sandığımda bir şey unutmuşum. Onu alıp geliyorum.
Sandığınızda mı?
Evet.
Ay altın varsa onları da getirebilir misiniz? Ne olur.
Bekleyin.
Biz çok fakiriz, hiç paramız yok.
Bekleyin.
Altına çok ihtiyacımız var.
Hayır.
Altın, altın getir bize. Kızlar bu korsan bize altın getirir mi? Ne diyorsunuz? Yanlışlıkla korsanı aramışım ya.
Bize bundan verdi.
Anneciğim bunlar ne içecek? Bunlar plastik. İnşallah bize altın getirir. Kızlar altın getirirse o altınları satarız.
Ben bunu satarım.
Onlarla istediğiniz oyuncakları alırız. Oyun alanlarına gideriz. Her şeyi alırız. Her istediğimizi alırız ya. İnşallah bize altın getirir.
Anne ama bizim bir tane sadece bir tane param.
Evet ya. İnşallah. Ah.
O da bir lira.
Ah, Korsan Bey. Korsan Bey geliyor. Doktor Korsan.
Gözlerinizi kapatın.
Ah, kapattık tamam kapatalım.
Bakın.
Ne onlar?
Burada ne işareti var?
Ne evet. Ay, ay, kuru kafa işareti var. Allah.
Hayır tabii ki de.
Ne?
Bu benim işaretim.
Ne işaretiniz?
Korsan işareti.
Evet.
Açın bakalım avuçlarınızı.
Ellerimizi açtım ben. Ben açtım.
Tık.
Bahar altın mı o? İnanmıyorum. Ya bana da. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum Korsan Bey.
Size yok. Çocuklara var sadece.
Aa, tamam olsun çocuklarım olsun.
Allah'ım inanmıyorum. Çil çil altın, şunlara bak. Bakayım. İnanmıyorum. Bir sürü altın.
Al anne.
Ee, sizde daha var mı Korsan Bey?
Bende daha altın çok.
E, birazcık da bana verir misiniz ne olur?
Size bir tane veriyorum.
Olsun, bir tane bir tane.
Bu size yeter.
Hii, ne kadar büyük anneciğim bu. Ne kadar büyük bu altınlar. Kim bilir kaç para eder.
Alın bakalım, hepsi sizin olsun.
Ay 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 bizi ay.
Alın bakalım, altın saçıyorum üstünüze.
Ay Korsan Bey çok teşekkür ederim. Ay her yerde altın var, yaşasın. Ay hala da veriyor. Ay biraz daha atalım. Ay atalım demişim. Ne yapıyorsunuz burada ya? Kızlar bugün bayram, unuttunuz mu?
Aa.
Hazırlanmamız lazım. Bayram gezmesine gideceğiz. Böyle dışarılarda biraz eğleneceğiz. Onun için kıyafetlerimizi giymemiz lazım. Bir önce saçlarınızın başlarınızın haline bakın. Şu dağınıklığa bakın ya. Banu Alya'nın saçları her yerden çıkmış.
Anne.
Efendim?
Anne ama şuna dua et. Ben, benim saçım böyle topuzdu, çok zor çıkarmıştım. Ona dua et.
Ay dua ediyorum. Tamam, şimdi bekliyorsunuz beni burada, ben elbiselerinizi getireceğim. Aralarından evet seçim yapacağız, tamam mı?
Elbise mi? Evet.
Ay sen bir anneciğim, seni de en son gideceğim, tamam mı güzel kızım?
Hadi bak nasıl giriyor.
Arkadaşlar Aselmira henüz yürüyemediğinden elbise giydirmiyoruz. Çünkü üstünde e, bir tuhaf duruyor sürekli toplandığı için.
Arkadaşlar.
Aselmira'yı o yüzden böyle daha değişik bir şeyler giydirmeye çalışıyorum. Bak bak nasıl heyecanlandı.
Ay, anne.
Heyecanlandın mı sen ya?
Anne. Bir kere almıştım böyle ya.
Efendim kızım. Evet.
Böyle.
Evet anneciğim, artık ayaklarının üstüne çıkıp emeklemeye çalışıyor. Efendim kızım.
Bir daha sen kucağına almıştın ya, böyle alkış yapıyordu.
Evet, alkış yapmayı da öğrendi Aselmira arkadaşlar. Büyüdü çünkü sekizinci ayı bitti, dokuzuncu ayına doğru ilerliyor. O zaman bekleyin, hemen kıyafetlerinizi alıp geliyorum kızlar. Şimdi Bahar ve Banu Ali'ye arkadaşlar ben birkaç elbise zaten şöyle ön tarafa koymuştum. Bunları götürelim. Acaba içlerinden bu elbiselerinden hangilerini seçecekler? Onlar bu kabarıklardan da giymek istiyordu ama ben giyemeyeceğimizi söyledim. Çünkü dışarı çıktığım zaman her yere takılabilir arkadaşlar. Hemen şunları alıp aşağı Bahar'la Banu Alya'nın yanına inelim. Bahar, Banu Alya, kızlar elbiselerinizi getirdim ben. Hala siz dalga peşindesiniz ya. Bir sürü elbise getirdim. Gel anneciğim, hepsine bakalım. Hadi bakalım acaba hangilerini seçeceksiniz? Bak Banu Alya'cığım artık bunlar sana olabilir. Arkadaşlar normalde bunlar Bahar'ındı.
Bu bana olmuyor.
Bahar artık daha çok büyüdü. Bunlar Banu Alya'ya kaldı.
Anne bak, bu buraya, bu da buraya.
Evet, o da öyle Bahar'cığım.
Anne ben bunu istemiyordum.
Artık zaten bu da sana küçük geliyor. Bu da artık Banu Alya'nın. Banu Alya'cığım bak senin bir sürü seçeneğin oldu. Şimdi şöyle yapalım bakın. Banu Alya'nın elbiselerini e, bu koltuğumuzun üstüne dizelim. Bahar'cığım senin elbiselerini de buraya dizelim. Arasından seçim yapalım, tamam mı?
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, ben niye bunu giymiyordum biliyor musun?
Küçük gelir çünkü sana.
Küçük geliyor.
Evet anneciğim. Bak şu senin elbisen.
Bu da büyük geliyor.
Ee, yine bir deneyelim anneciğim. Eskiden büyük geliyordu ama şu an sen bayağı büyüdün arkadaşlar. Birden boy attı Bahar. Şöyle kırmızı bir elbisesi var.
Bu da bana canım.
Hay bu senin anneciğim. Şu kot olan Banu Alya'nın. Onu da anneciğim sen kendi tarafına götür.
Anne ben şunların ikisinde kaldım. Bunların ikisinde.
Bir dakika, hepsini bir dizelim anneciğim. En son karar verelim.
Anne hep bunu giyiyorum ama bunu iptal ettim.
Bakalım bunlar neymiş? Tamam, bunu genelde giyiyorsun. Tamam. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Bahar'ın tam beş tane elbisesi var. Banu Alya'da üç tane takım var. Şöyle etek, tişört. Şöyle bir elbise. Şöyle bir elbise. Banu Alya'nın da üç tane tercih var. Şimdi kesin olarak giymek istediklerinizi seçin.
Anne.
Bahar şey, o zaman sen şu pembiş elbiseni iptal ettin. Bunu çünkü daha önce de giymiştin. Şimdi bunların arasından siyah istemiyorsun.
Bunu da iptal ettim.
Tamam, bayramda. Daha renkli cıvıl cıvıl olmak istiyorsun değil mi? Var ya sen, var ya sen Bahar'cığım.
Bunu da iptal ettim.
Tamam, o da kalsın. O zaman
Hayır, bunu iptal etmedim bak, bunu da iptal ettim.
tamam, onu da iptal et. O zaman bunların ikisinin arasında kaldın.
Bunların ikisinin arasında
O zaman şöyle yapalım Bahar'cığım. İkisinin arasında da kalmayalım.
bunu.
İkisini de deneyelim. Arkadaşlarımıza soralım. Acaba onlar hangisini seçecekler?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Ben bunu istiyorum, bir de bunu. Hepsini çok seviyorum.
O zaman Banu Alya'cığım sana da üçünü birden deneyelim.
Anne.
En çok hangisini seversen ya da arkadaşlarımız en çok hangisini yorum yaparsa.
Anne ben bunu iptal etmek istiyorum.
İptal mi etmek istiyorsun? Tamam, Banu Alya da kot elbisesini iptal etti. Daha iyi oldu. Daha az elbise deneyeceğiz.
Anne ya da ya da ben bunu istiyorum.
Tamam. İkisini de deneyelim bence. Aklımız kalmasın, tamam mı? Hadi o zaman şimdi siz elbiselerinizi hemen giyinip yanıma gelebilirsiniz. Herkes elbisesini alsın gitsin. Hadi bakalım kızlar.
Bye.
Bekliyorum sizi. Ay Semira ablaların gitti bir türlü gelmek bilmiyor. Farkında mısın? Sen olsan giyinirdin değil mi şimdiye kadar? Güzel güzel cicilerini giyinirdin değil mi? Geldiniz mi?
Geldik.
Ay anneciğim çok güzel olmuşsun.
Nasıl almışız?
Banu Alya nerede? Banu Alya. Kızım giyinemedin mi daha? Ay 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 prensesim gel buraya. Çok güzel olmuşsun. Dönün bakalım şöyle bir de. Görsün arkadaşlarımız. Ay çok bayıldım size ya.
Anne.
Efendim kızım.
Arkadaşlar beni beğendiyse like atsın ve kırmızı yaz.
Tamam. Banu Alya'yı beğendiyseniz de o zaman arkadaşlar yine beğeniyorsunuz. Bir de lacivert yazıyorsunuz değil mi? Ya da mavi de yazabilirsiniz.
Evet.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Diğer elbiselerinizi de deneyin. En son karar verelim, olur mu?
Tamam anne.
Tamam.
Karar verelim.
Tamam, hadi siz gidin bakalım.
Anne ben bunu çok sevdim.
Tamam, hadi diğer elbiseni de dene. Asel Mira. Ablalarım bugün süslenemiyor bir türlü. Vallahi geç kalıyoruz. Baban kızacak birazdan ya. Daha seni hazırlamadık. Senin cicilerini giydirmedik değil mi anneciğim? Gezecek misin sen? Arkadaşlar bu arada biz Asel Mira ile ilk bayramımızı yaşıyoruz. Ve o yüzden çok mutluyuz. Bahar, Banu Alya nerede kaldınız? Hadi. Ay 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 şu kızlarıma bakın ya. Bahar bu renk seni çok açmış ya.
Hı hı.
Bu da çok güzel olmuş. Senin için çok zor. Banu Alya'cığım bir de sana bakayım. Gel bakalım. Banu Alya anneciğim bence sana bu bir tık büyük olmuş. Yani şöyle bir üç beş ay sonra tam olur.
Evet. Anne biz bunları beğenmedik. Evet ya.
Bahar ama bence sana bu elbise de çok yakıştı.
İkisinden birine karar ver ama ben bunu da çok beğendim. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara, bekliyorum.
Tamam, ben bunu istiyorum.
Tamam, sen onu istiyorsun Banu Alya. O zaman sen de diğer kıyafetlerini giy gel.
Ve iki kulak.
Sonra saçlarımızı yapalım. Tamam, nasıl istiyorsanız güzel güzel bayramlık tokalarımızı takalım. Gel anneciğim şimdi sen yanıma. Banu Alya'yı bekleyelim. Sevdiği kıyafetini giysin, hemen yanımıza gelsin.
Evet gelsin.
Banu Alya hadi kızım. Hadi geç kalacağız. Gel gel gel. Gerçekten bu da sana çok yakıştı. Şimdi ben güzelce tokalarımızı getireceğim. Güzel güzel toka seçelim. Kıyafetlerinize uygun en güzel tokaları. Bugün çok güzel olmamız lazım. Çünkü bugün bayram arkadaşlar. Tokalarımız da geldi. İlk önce kimin saçlarını yapalım?
Bak ben ben.
Tamam ya, bir dakika kavga etmeyin ya. Sıra sıra ya. Bahar, Banu Alya, isterseniz saçlarınızı dümdüz de yapabilirim. Saçını düz isteyen var mı?
Hayır.
Kıvırcık mı olsun bugün saçlarınız?
Evet.
Tamam.
Evet.
Banu Alya, sen nasıl istiyordun saçlarını? Söyle bakalım.
Bak. Aslında böyle bırakacaksın. En topuzda.
Hmm, üstten biraz yarısını toplayayım. Peki önüne perçem istiyor musun?
Pençem evet.
Tamam, otur bakalım. Hemen Banu Alya'nın saçlarını yapalım.
Ben sadece topuz istiyorum.
Sen tek topuz istiyorsun, anladım.
Ben de tek topuz.
E hani altlarından kalsın diyordun, kalmasın mı?
Kalsın hadi.
Tamam. İşte Banu Alya'cığım saçların istediğin gibi oldu. Ay çok güzel oldun ya prensesim. Tam da bayrama yakışır bir şekilde Banu Alya hazırlandı.
Anne.
Sıra benim güzel Bahar'ımda. Gel anneciğim, şimdi sıra sende. Sen nasıl istiyordun bir daha söyle bakalım.
Topuz sadece.
Tek topuz, önünde perçem istiyor musun?
Aa.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Bence bir tane yapsaydık ya.
Tamam, bir tane yapalım.
Hadi gel bakalım, şimdi sıra Bahar'ın saçlarında. Bahar'cığım senin saçın da bitti. Kalk bakalım.
Ben de sana saçı da bitti.
Sen biraz saçlarını da yapacağım birazdan.
Ben
Aa, çok güzel oldu. Bir dön bakayım.
Asel'in saçı bitti.
Arkadaşlar Bahar'ın topuzu nasıl olmuş? Bahar böyle tek topuzu çok seviyor.
Arkadaşlar ben ben kararımı değiştirdim, iki tane kek.
Evet. Bahar önüne iki tane de perçem yaptırdı.
Biraz sen biraz.
Kızım ne yapıyorsunuz? Bu büyük geldi ya.
Ben yaptım.
Bunu da yemeye çalışıyorsun Asel Mira. Gel bakalım, o kırmızıyı bir takayım ben.
Hadi ben çıkayım mı?
Ver anneciğim. Dur. Sen anneciğim acıtabilirsin kafasını, dikkat et. Bak ağlıyor, onunla oyun oynayacak. Neyse takmayalım. Hadi bir an önce artık çıkalım.